Var olmasaydık şu anda hiçbir derdimiz olmazdı. Ne dersiniz? Var olmasaydınız hiçbir derdiniz. O zaman var olmasaydık diyen var mı? Çocuğunuz olmasaydı derdi de olmazdı. Şikayet ederken bunu dikkate alın. Dizi ağrıyor bizim hacı babanın, hacı annenin dizi mi ağrıyor? Önce dizim var diye bir şükret. Dizi olmayanın dizi ağrımaz. Dizi olmayan, bacakları olmayanı düşün. Dolayısıyla o zaman ağrısının yarı yarıya hafiflediğini göreceksin. Bakış açını değiştir, pencereyi değiştir. Onu düşün, oradan bak, göreceksin derdin yarı yarıya azalacaktır. Dermana dönüşecektir. Hani demiştim ki, derdiniz ders alırsanız derman olur. Derdiniz dersiniz olmalı. Hepimizin derdi var. Yani şimdi ben karşınıza çıktım, maşallah hoca da şen şakrak, güzel güzel konuşuyor falan diyorsunuz değil mi? Size içimi açıp gösteririm bir, dediğinize pişman olursunuz.